Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesap çekilişini açıklıyorum. Ee, bu hesap videoda gördüğünüz hesap değil. Daha önceden de söylemiştim. Şimdilik e, yani biz bunu bir beş altı ay önce açmıştık hesabı. Ve üç dört ay oynayıp bıraktık. Zırh var içinde. Bir ev var ve yılbaşı kıyafetleri var. Yani klasik ideal bir hesap. İçinde otuz bin altının elli yedi de elması var. Şimdilik e, yani aslında bayağı bir eski hesaptı. Her neyse çok uzattım. E, şimdi söyleyeyim. Evet arkadaşlar, yanında gördüğünüz bir hesap kazandı. Bize e, Pinterest, Instagram veya yani WhatsApp üzerinden bile ulaşabilir. Yani bize Snapchat olur. Her türlü şey bizim için olur. Um, yeter ki ulaşsın yeter. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle katıldığınız için. Katılamayan, kazanamayanlar da üzülmesin. Çünkü arkadaşlar kazanamayanlar da diğer çekilişlerde kazanma oranı çok artacak. Çünkü biz artık böyle iki haftaya bir çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Umarım böyle de olur. Sizler de kazanırsınız. Yani çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.